Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yer tamlayıcısı değildir? Arkadaşlar yer tamlayıcısı olan kelime ya da kelime grupları E, D, den hal eklerini alır. Ancak bu hal ekleri bazen e, sözcüklere zaman anlamı katabilir. Bu durumda arkadaşlar yer tamlayıcısı olmaz. Hemen bakalım. A. Babam arabayı yukarı sokağa park etmiş. Park etmiş yüklem. Kim park etmiş? Babam özne. Neyi park etmiş? Arabayı belirtili nesne. Nereye park etmiş? Bakın arkadaşlar yönelme hali eki var. Dolayısıyla burası bir yer tamlayıcısıdır. B. İlkbaharda karlar eriyince dereler coşar. Coşar yüklem. Coşan ne? Dereler. Ne zaman coşar? İlkbaharda. Bakın arkadaşlar burası bir zaman anlamı taşıyor. Buradaki bulunma hali eki cümleyi yer, sözcüğü yer tamlayıcısı yapmamış. Zaman anlamı taşıdığı için bu kısım zarf tamlayıcısı arkadaşlar. Yer tamlayıcısı değildir. C'ye bakalım. Çok uzaklardan buralara kadar gelmiş. Gelmiş yüklem. Kim? O gelmiş. O nereden gelmiş? Çok uzaklardan. Bakın yine bir ayrılma hali eki var burada arkadaşlar. Dan eki. Dolayısıyla altı çizili kısım yer tamlayıcısıdır. Kitabın üstünde unutmuşlar. Unutmuşlar yüklem. Kim? Onlar. E, neyi unutmuşlar? Kitabı belirtili nesne. Nerede unutmuşlar? Masanın üstünde bulunma hali eki var bakın arkadaşlar. Dolayısıyla bu altı çizili kısım da cümlenin yer tamlayıcısıdır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.